Ücret ne olacak? Ee, önce yirmi üç bin mi? Cevaplar beni tatmin etmedi. Bir daha şey yapacağım. Ee,
Yok.
geçen yıla tutturmuştuk. yirmi yedi. Dostlar, ee,
Hemen muhatabı getirelim.
yirmi yedi bin ve gün içinde de belli olur. Bu kayıtta da durur zaten.
Peki.
Emekliler peki on beş bin. Eğlence amaçlıdır, yatırım amaçlı değil. on yedi bin beş yüz ve üstü. Sevmiyorum.
<laughs> Yani yeni yıldan sonra
<laughs> Yeni yılla beraber ekonomimiz minimum on yedi bin beş yüz ve üstü mü olacak? yirmi yedi bin üzeri olursa ne olur? Patronajlarda.
Estağfurullah efendim.